Merhaba arkadaşlar, bugün yine bir Steam günlüğüyle karşınızdayız. Yanımda Can Erdil var. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Cümleten.
Bu hafta neler var?
Bu hafta neler var?
Ücretsizimiz var mı?
Ücretsiz bolca var. Ücretsiz indirimlerimiz de var.
Hafta sonu da var.
Yine hafta sonu indirimi klasik olarak. Önce indirimlerden başladım çünkü indirimleri kolayca aradan çıkarabileceğiz. Bir iki tane indirim var.
Tabii.
Bu hafta simülasyon oyunlarında, uçuk simülasyon oyunlarında indirimimiz var. 3 tane oyunumuz var bu simülasyonlar oyunlar arasında.
Hemen söyleyeyim mi?
Hemen alalım.
Ekmek simülatörü, tost ekmeği.
Tost ekmeği. Aynen.
Sonra koyun simülatörü, keçi mi?
Koyun keçi.
Keçi.
Keçi tabi.
Keçi simülatörü, bir de ameliyat yani operatör doktor simülatörü.
Surgeon yani ameliyat simülasyonu. Aynen.
Şimdi bunlar önemli simülatörler.
Aynen.
Niye? Çünkü keçi simülatörü bir ara ortalığı yıktı, salladı.
Hala da yıkıyor. Yeni ek paketleri falan çıktı.
Evet.
Onlar da indirimde zaten.
Bu oyun kaç para indi? 6 küsür lira galiba.
Hemen bakalım.
Evet, 6 liraya indi bu oyun.
6 lira. Aynen 6 lira 12 kuruş. 12 kuruş da artık biraz fazla oldu söylediğimden ama yani bilmiyorum, çok da dert olacağını sanmıyorum.
Yani.
Goat Simulator'ın ayrıca ek paketleri de indirimde.
Aha.
İşte Goat Z vardı. Zombili <laughs> Goat Simulator deneyimi sunan. O da indirimi. Goat Z ile birlikte aldığınızda Goat Simulator ayrıca ayrı bir fırsat var.
Hı hı.
O da 8 lira 16 kuruşa geliyor. Yani 2 lira farkla ek paketiyle birlikte alıyorsun.
Yani düşünüyorsanız ben bu oyunu niye oynamadım bugüne kadar? Oynamak istiyordum. Hep bir iş çıktı bir şey diyorsanız bu şekilde indirimden alıp oynayabilirsiniz.
Aynen. Ayrıca hani soundtrack'i de var. Yani oyun içindeki müzikler de ucuz bir fiyatla satılıyor. Yine indirimde.
Müzikler iyi mi?
Bilmiyorum, dinlemedim. Yani çok da böyle bir <laughs> ihtiyaç hissetmedim ama oyun müziklerine ilgili bir arşiv yapıyorsanız ya da merakınız varsa dikkatinizi çekebilir.
Evet, insan kendini kaptırınca yıkıma zaten. O zaman bir sonrakine geçelim.
Goat Simulator işte açık dünya tabanlı bir keçi oyunu diyelim. Etrafı karmaşaya sürüklüyorsunuz. Sağda solda gördüğünüz her şeyi tostlayabiliyorsunuz. Kısaca öyle özetleyeyim. I am Bread de %66 indirimle satılıyor yine. O da 7 lira 14 kuruş.
Hı hı. Bu oyunun amacı ne?
Bu oyun amacı ne? Güzel soru. Bu oyun amacı dünyanın en lezzetli tost ekmeği olmaya çalışıyorsunuz. Bunun için bir evin içinde bir tost ekmeğiyle koşuyorsunuz. Yani
Ha.
baba mutfakta engelleri aşmaya çalışıyorsunuz. Yok platform oyunu gibi oradan şuraya atlıyorsunuz.
Aha.
Masalar, tezgahlar arasında geçiyorsunuz. Karşısına çıkan tehlikeler var.
Hani sadece geyik için yapılmamış. Aslında konusu olan güzel bir oyun diyebiliriz yani.
Yani fizik motoru dikkat çekiyor.
Aha.
İşte gerçekçi fizik modeli kullanıyor ama yani Tost ekmeğisin sonucu.
Hı hı.
Hareket eden bir tost ekmeğisin gerçekçilik.
Ya şimdi yani insan diyemiyor bu oyunun konusu niye böyle. Şimdi zombili oyunlar var. Tost ekmekli oyun da olacak tabii. Yani yapacak bir şey yok bu konuda.
Tabii. Tabii. Bir diğer saçma simülasyon oyunumuz da Surgeon Simulator, az önce bahsettiğimiz ameliyat simülasyon oyunu.
Bu oyun çok ünlüydü bir aralar. Yani YouTube'da çoğu ünlü oyuncu bunu oynadı. Ne yapıyorsun?
Evet.
Koordinasyonu çok zor. Böyle mouse'la kontrol ettiğiniz bir kol var böyle.
Hı hı.
Yani kemiği kırmaya çalışıyorsun, bir şey yapmaya çalışıyorsun. En son zaten işler hep şeye sarıyor böyle. Hani şeye sarıyor. Dağılıyor ortalık. Mesela işte elinizde hastanın beyniyle falan kalıyorsunuz. Ya da kalbiyle ortalık karışıyor.
Aynen. Kanlı bir oyun.
Bu oyun da indirimde.
Yani eğer kan görmeye dayanamıyorsanız es geçebilirsiniz bunu. Bu haftaki ücretsizlere bakalım. Yani bu hafta sonu, sadece bu hafta sonu ücretsiz oynayabileceğiniz oyunlar var.
Evet. Bu oyunlar hani soranlar oluyor arkadaşlar aranızda. Sadece hafta sonu indirip oynuyorsunuz. Pazar günü bittiği zaman, pazartesiye döndüğü zaman gün bu oyunlar tekrardan ücretliye dönüyor ve hani satın alıp oynamanız gerekiyor artık. Ne?
Ayrıca yani bu ücretsiz oyunlar indirimde de satılıyor. Ücretsiz oldukları süre boyunca.
Aha.
Pazar gecesi son buluyor bu kampanya.
Pazartesi hani kül kedisinin büyüsü bittiği zaman bu oyunlarda normal fiyatlarına da geri dönüyorlar.
Aynen. Aynen. Aynen.
Bilgisayarınızda da oynanamaz hale geliyorlar. Neler var?
Ücretsiz oyunlarımızın ilki GRAV diye bir oyun. Bu oyun online bir hayatta kalma oyunu.
Aha. Açık dünya. Sandbox teriminin tam Türkçesi var mı? Kum havuzu dışında.
Açık dünya, yani tam karşılığı yok ama bizde açık dünya diye geçiyor.
Aha.
Hayatta kalma üzerine kurulu. Minecraft'la tanıştık zaten bu tarz oyunu.
Bir şeyler yapıyorsunuz, üretmeniz gerekiyor.
Evet.
İşte ne bileyim,
Crafting sistemi var. Yani eşya, silah, bina, bunları kendiniz yaratıyorsunuz. Aynen, <laughs> zanaatkarlık.
zanaatkarlık yapıyorsunuz.
Türkçe'de karşılığı böyle tam oturmuyor gibi geliyor ama zanaatkarlık onun karşılığı var aslında.
Yani aynen. Bu oyunu da hafta sonu ücretsiz olarak oynayıp isterseniz indirimle satın alabiliyorsunuz.
Aynen. %66 indirim var.
Bakalım 10-11 lira, 10.54.
11 lira civarı. 10 lira 54 kuruş.
Yani baktınız hoşunuza gitti, satın alabilirsiniz.
Yorumları da gayet iyi. Farklı gezegenlerde geçiyor hikayesi. Yani farklı gezegenleri ziyaret edip bu gezegenlerde kendi barınacağınız yerleri kurabiliyorsunuz.
Bu biraz şunu andırıyor aslında. Önümüzdeki aylarda çıkacak bir oyun var. Sky's the Limit miydi? Bu şey farklı gezegenlere gidilen şey yapılan.
Evet, öyle bir oyun var. O daha çok ama keşfetme üzerine kurulu. Bu daha çok aynen vurdu kır PvP yapabiliyorsun.
Ya bu vurdu kırdı. Hayatta kalma.
Diğer oyuncularla savaşıyorsun.
Arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlarınıza karşı oynayabiliyorsunuz. Canlı, oldukça güzel bir oyun.
Özgürsünüz. MMO oynamak isterseniz devasa bir online oyunculuğu.
Aha.
Kendine has bir dünyası var. Yani çeşitli yaratıklar, doğal koşullar falan keşfetmek için bile keyifli bir oyun.
Zaten videoda görüyorsunuz şu anda.
Aynen.
Başka nelerimiz var?
Bir de bu haftanın en büyük şeyi, avantajı Klei Entertainment Oyunları. Bu firmanın geliştirdiği oyunlar var.
Aha.
10. yılını kutluyor bu firma. Bu firmayı
Klei'yi bilmiyorsanız şu şekilde anlatılır size. Bunların ünlü oyunları mesela Don't Starve var.
Star var. Aynen.
Bir ara çok tutmuş ünlü oyunlardan bir tanesi. Bunun dışında Mark of the Ninja var. Mark of the Ninja platform ve gizlilik üzerine oldukça başarılı bir oyun.
Aynen. Aksiyon platform oyunu.
Aksiyonlu. Yani oynamalısınız diyoruz bu oyunları. Bunları hafta sonu ücretsiz.
Bir de Shank var bunların arasında.
Aha. Onu ben çok bilmiyorum.
Shank de iki boyutlu Shank de iki boyutlu bir aksiyon platform oyunu yine.
Onu da sen anlat.
Çizgi roman tadında bir görünüm sunuyor. Bir kahramanın intikam macerasını konu alıyor.
Aha.
Hem bıçaklar hem tabancalar ya da farklı silahlar kullanabiliyor. İki boyutlu olarak ekranda yatay olarak ilerliyorsunuz ve düşmanlarınızla savaşıyorsunuz. Aksiyon dolu. Şimdi
Jason Statham var böyle takır tukur onu döv bunu döv.
aynen. Yani
İşte sandalye buldun sandalyeyle döv. Bıçak buldun bıçakla.
Allah ne verdiyse önüne gelene dalıyorsun. Öyle bir oyun yani. Kafa dağıtmalık.
Bunun dışında Invisible, buradan baktığım zaman ben
Invisible Contingency Plan.
böyle bir oyun var. Yani bunların dosya boyutu olarak çok büyük olmayacağını düşünüyorum. Bu oyunları hafta sonu deneyebilirsiniz bu şekilde.
Hepsini ücretsiz oynayabiliyorsunuz. İndirimli satın almanın yanında. Eğer isterseniz bu oyunların hepsini de bir arada bir paket halinde satın alıyorsunuz. O da %50 indirimle size 44 lira 50.
40 küsür, 44, evet.
Yani çoğu hit oyundan, şu an çıkan hit oyundan daha makul fiyatlı bir fiyatla alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Kaç oyun var? İşte Don't Starve ve ek paketleri.
Ya bir de şöyle bir şey var.
Invisible Inc. ek paketleri.
Bu paketleri aldığınız zaman bir dünya oyun geliyor sizin Steam hesabınıza. Arkadaşlarınıza kalkıp da bakın bende işte 200 tane oyun var demek istiyorsanız bunun yollarından bir tanesi.
Aynen.
Başka mesela Half-Life paketleri var. Onların içinde de bir dünya oyun var. Hani Steam listeniz dolsun diyorsanız bunları almanızı öneriyoruz.
Aynen. Yani bu haftalık fırsat yakalayabileceğiniz oyunlar bunlar.
Hı hı.
Bir de size sürekli ücretsiz oynayabileceğiniz bir oyun önereceğiz.
Aynen.
Bu haftaki ücretsiz oyunumuz da Eternal Fate diye bir aksiyon RPG oyunu.
Bu mobile de geldi galiba, değil mi?
Mobili de var.
Hı hı.
Aynen. Ücretsiz olarak oynayabiliyorsunuz. İşte aksiyon RPG türünü biliyorsunuz. Diablo tarzı hack and slash dinamiklerini kullanıyor.
Hı hı. Mouse'la tıkla tıkla ya spamlaya spamlaya öldür.
Zindanlara dalıyorsunuz. Bölüm sonu canavarlarıyla savaşıyorsunuz.
Hı hı.
Oyunda PvP de var. Diğer oyunculara karşı savaşabiliyorsunuz.
Görüntüleri canlı.
Yani canlı, akıcı.
Daha ne olsun işte yani.
Ücretsiz bir oyun. Denenmelik, çerezlik bir oyun.
Hı hı.
Online olarak oynamak istiyorsanız bunu da tavsiye ederiz. Bu haftalık oyunlarımız bunlar senin.
Evet, bu arada geçen hafta söylediğimiz işte bu çıkacak dediğimiz işte Fallout 4 çıktı.
Call of Duty Black Ops 3 çıktı.
Call of Duty Black Ops 3 çıktı.
Football Manager 2000.
Fiyat Football Manager 2016 çıktı. Yani paha olarak yüksek oyunlar.
Dersiniz ki ben bu oyunları ilk çıktığında almak istiyorum, param bol. Oynayabilirsiniz ama
Ya bunlar arasında benim tavsiyem Fallout 4. Kesinlikle oyna. Açık dünya rol yapma oyunlarını seviyorsanız hayatta kalma oyunu.
Ama bu oyunlar yeni çıkmış olmasına rağmen muhtemelen yılbaşına doğru Aralık, hani Aralık'ın ilk haftasından sonra bu oyunlar da indirime girecektir muhtemelen.
Yılbaşına zaten köklü bir Steam kampanyası oluyor işte yılbaşı indirimi diye.
Her türlü yani o kaçışımız yok ondan.
O indirimlere zaten özel bir program çekmeye çalışacağız büyük ihtimal.
O şekilde de alabilirsiniz bunları. O zaman şuradan göstereyim mi?
Aynen orada.
Şuradan mobil oyunlar videomuzu daha yayına girmeden izleyebiliyorsunuz bu videonun içinden tıklayarak. Buradan da ne yapalım? Buradan da Black Ops 3 dedik. Hazır Black Ops 3'ten devam edelim.
Aynen.
Turuncu Levi'de Barkın'la Ramazan Black Ops 3'ü oynadılar. Zombi modu var orada.
İlk izlenimler vesaire.
Aynen, ilk izlenim dışında zombi modunu oynadılar. Onu özellikle tavsiye ediyoruz. Şuradan da onu izleyebilirsiniz. Gelecek hafta görüşmek üzere.
Hoşça kalın.